Almanya'nın başkenti Berlin'den herkese merhaba. Brandenburger Tor kapısının önündeyiz ve insanlara bazı sorular yönelteceğiz. Abi, hayatınızda bir dönüm noktası var mı? Sizi düşünce dünyanızı veya sizi etkileyen bir dönüm noktası var mı hayatınızda?
Vallahi şimdi ben sana nasıl anlatayım ki?
Hani aklınıza gelen.
Yani Yani hiç yoluna giden bir şey yok ki. Yani zaten Almanya'ya gelişimiz kötü kötü yani.
Öyle diyorsunuz. Peki
Mesela başka bir şey yok yani. Ben şimdi pişmanım yani geldiğime, ben onun için diyorum.
Peki neler sizi etkiledi? Negatif ve pozitif yönleri ne? Onu söyleyeyim.
Valla pozitif olan ne bileyim yani ben geriliyorum yani. Hani benim hayatım zaten geriliyor yani. Ben ileriye giden bir şey yok.
İnsanlarla ilişki konusunda mı yoksa
Ben kendi şey açımdan ben hiçbir ilerleme yok. Hep gerileme. Her gerileme olduğu için yani ne bileyim.
Size başarılar diliyorum hayatınızda. Peki gençlere bir tavsiyeniz var mı?
Gençlere tavsiyem yani herkes bulunduğu yerde kalsın. Herkes kendi memleketinde kendi yapacağı şeyleri yapsın. Yapabileceği şeyleri yapsın. Başka yer tabii büyük hayalleri olan da olabilir. Yani yapsınlar, hayallerin peşinde koşsunlar. Ama ne bileyim yani herkes kendi toprağında, kendi şeyinde ilerlemeye daha iyi.
Noktamız sadece can sağlığımızı isteriz. Başka da dönüm noktamız ne kadar ülkemiz iyi olursa dönüm noktamız o kadar iyi olur. Bu kadar.
Peki.
<laughs> İlk dönemimiz biz memlekette çok iyiydi zamanında ama şimdi her yer birbirine bakıp aynı oluyor.
Teşekkürler.
Azerbaycan'dan selamlar.
Tamam.
Hepsi materyalisttir. Hepsi yemecidirler <laughs> yani.
Peki hayatında bir dönüm noktası var mı? Senin düşünce dünyanı değiştiren, işte olaylara bakış açını değiştiren.
Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Peki gençlere bir tavsiyen var mı? Tavsiyelerin var mı?
İnsan gibi yaşasınlar. Gerisi boş ver.
Materyalist bence yani. Şimdi artık şeyler kalmadı yani. Gördüklerini değil, gördüklerine inanıyorlar aslında. Onun altında neler yatıyor bilmiyorlar. Yani ya kısım kısım var. Eskisi gibi olacağını tahmin etmiyorum. Artık herkes bir anda kendi çıkar dünyasına bakıyor. Onun için ona tam bir net cevap veremeyeceğimi söyleyebilirim. Bunu açıklamaktan da gurur duyarım yani. Ben daha önce belki seni izleyenler bilebilir. Ben TD1'de sabah teknikte çalışıyordum. Sabah programlarında bir hocayı dinledim. Hoca şey dedi yani elektrik bulan Edison için, inançsız öldüğü için cehennemliktir dedi. Ondan sonra benim olaylara bakış açım değişti, dine karşı da değişti. Eğer bu dünyanın kaderini değiştiren adam cehennemlikse eğer inanmadığı için ben istediğimi yapayım, bir şey yapamam yani onun için o konuda kendimi o yönden sonra değiştirdim. Gençlere tavsiyem şu olur, düşünsünler, sorgulasınlar.
Araştırsınlar. Yani bir şeye körü körüne karar vermesinler. Hasan, Mehmet, Ayşe, Mehmet, Leyla ne diyorsa onu silsinler. Mantıkını yürütüp olaylara öyle bakmasını isterim. Sana da yeni yayında başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
18 yaşımdan sonra herhalde benim için bir dönüm noktasıydı. Üniversitenin başlamasıyla birlikte hayatımda olan değişiklikler, bakış açım, bunlar benim için gayet net belirleyen durumlar. Aslında spiritüel yalnızlık çekip materyalist davranıyorlar diye söyleyebilirim. Yani aslında biraz Palyatif Toplum diye bir kitap var. Orada buna değiniyorlar. İnsanların çok rahatlıkla depresyona girebilmeleri ama çok da aslında kolay yaşam şartları içinde büyümeleri. Bu biraz Avrupa'yı ve bireysel toplumlarda bunu fark edebiliyoruz. Ben işte gezmeyi sevdiğim için, deneyim edinmeyi de sevdiğim için insanlara deneyim edinmelerini önerebilirim. Sevdikleri şeylerin yapmaları, gezmek, korkmamak, sokaktan korkmamak, işte özgüvenli olmak, böyle.